Bir video ile karşınızdayım. Şimdi size birkaç bayrak öğreteceğim. Öncelikle şu bayrağımızla başlayalım. Türk bayrağı, Türkiye bayrağı gördüğünüz gibi. İtalya bayrağı ikincisi, üçüncü Yunanistan bayrağı, dördüncü Arnavutluk bayrağı, beşinci Gürcistan bayrağıdır. Altıncı Almanya bayrağı, yedinci Yeni Zelanda. Bakın bunu Avustralya sanmayın. Yeni Zelanda bayrağı da değil. Aslında Avustralya ama Yeni Zelanda'ya çok benziyor. Ben bile karıştırdım Avustralya olmasıyla. Ama bak şu Birleşik Krallık bayrağının altında bir tane büyük yıldız olacak. Onu unutmuşlar. Sonraki Romanya, sonraki Kuzey Makedonya güneş görüyoruz. Sonraki Bulgaristan. Bu arada hiç bayrağı neden öyle sadece yeşil kırmızı ve Rusya'da mavi kırmızı var. Çünkü beyaz var da onlar gözükmüyor ve son bayrağımız Ukrayna. Geçtik bayrağı. Diğer bayrağımız İsviçre, Belçika. Üstten başladım. Anne video çektiğim için kapattım. Teyzem de. Bitince ararım. İsviçre, Belçika, Çekya, Portekiz, Hırvatistan, Hollanda, Avusturya, Kuzey Makedonya, İngiltere, Ukrayna, Polonya, İskoçya, Danimarka, İtalya, Fransa, Slovakya, Galler, İsveç, Rusya, Macaristan, Türkiye, Finlandiya, Almanya ve İspanyaları öğrettim size. Bunları internetten de araştırabilirsiniz. Artık görüşürüz.